Merhabalar çok değerli seyranilerim. Bugün Alevilik hakkında hangi konularda video çekeyim diye bir soru açmıştım Instagram'da ve umduğum gibi pek çok soru aldım. Karınca kararınca bu hakir derviş de öğrendiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışacak. Muha- muhabbetimiz bal olsun, sevgi olsun, dostluk olsun, kin, kibir, nefrete mahal vermesin. Unutmayın, ben yolda öğrendiklerimi anlatacağım. Kabul etmek veya etmemek tamamıyla size ait bir karar ve kararınıza saygı duyuyorum. Hepimizin insan olduğunu unutmadan, gönülde kırgınlık ve yara açmadan yorum yapalım. Şimdiden sürçülisanımız olursa affola. İlk önce Aleviliğin ne olduğu ile başlayalım mı? Alevilik kendi içinde tıpkı diğer mezhepler gibi ayrılır. Zeydilik, İsmaililik, Nizarilik gibi. Osmanlı kaynaklarında Alevilik Şia-i Batıniye-i İsna Aşeriye olarak geçer. Bu on iki imama bağlı Batıni Ali taraftarları anlamına gelir. Anadolu Aleviliği ise Bektaşilik ve Kızılbaşlık olarak iki ayrı ancak aynı zamanda aynı tarikattır. Kızılbaşlar Erdebil tekkesinin mürşitliğini de Pir Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin mürşitliği gibi kabul ederler. Ayrıca Bektaşilikten farklı olarak Sunni Türkmenlerden ve Kürt aşiretlerinden de Kızılbaş olanlar vardır. Aleviliğin itikadi zeminesi on iki imam inancıyla yorulmuştur. Aleviler bu sebeple şu beş sütunu ortak tutarlar. Hakkın birliği ve tekliği, peygamberlerin nübüvveti, on iki imamın velayeti, adaleti kadiri mutlak, meat yani hesabı ruzi mahşer. Aleviler tarikat usul ve erkanına göre hareket ederler. Bu erkan ve kaideler dört kapı kırk makam ile eğitilen dervişlerce uygulanır. Aleviler Müslüman mı sorusuyla şimdi başlayalım. Aleviler ya Allah ya Muhammed ya Ali derler. Bu şehadetin üç makamıdır. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Aliyen Veliyullah. Burada tarikat usulünce yazılan bazı şiirleri okuyacağım ki konu daha da anlaşılır olsun. Eğer gönül tahtı servere ermekse niyetin, olsun dembedem zikrin hep la ilahe illallah. Yedi sema aşmak, meleklerle uçmaksa arzun, olsun an be an fikrin hep la ilahe illallah. Menzili maksud sırrı hakikatse ey aşık, şeriatte başlar zikri la ilahe illallah. Üçler, beşler, cemi cümle erenlerdeki birlik, tarikatte söyler hak bir la ilahe illallah. Sırrı sübhan nuru tevhid, rahı arif hak bu zikr, nar-ı alem nuru müphem la ilahe illallah. Kes zahid, etme halim perişan kem sözlerle, uca göğe bir yol der hep la ilahe illallah.
Bade-i Kevser cuşa gelir zikredende hakkı, mürid olana mürşittir la ilahe illallah. Haydar uçar, arzdan kaçar, seyir içinde seyranı, salik olur zikreder hep la ilahe illallah. Ya da duaz-ı deh imam denilen nefes ve deyişler. Şu aleme nur doğdu la ilahe illallah, Muhammed doğduğu gece la ilahe illallah. Ya da biz ezelden ikrar verdik, inandık, etmiş idik ahdu peyman Kerbela. Şah Hüseyin'in aşkı ile boyandık, toprağında döküldü kan Kerbela. Hak la ilahe illallah, haktır Muhammed'e Resulullah, Ali Mürşit güzel şah, şah eyvallah eyvallah. Ve bunlar gibi daha nice deyiş ve nefesler Aleviliğin İslam, e, Müslüman bir yapıya sahip olduğunu, İslami bir yapıya sahip olduğunu ifade etmektedir. Alevilik, İslam'ın hoşgörü, sevgi, saygı ve evrensellik prensibini temel alır. Bu sebeple İslam'ın Anadolu ve Balkanlarda yayılmasında öncü olmuşlar ve toplumu bu evrensel prensiplere uymaya davet etmişlerdir. Din, dil, ırk, kadın erkek ayırt etmeyen, henüz on üçüncü yüzyılda kadınları okutunuz, cümle insanlığa tek nazarla bakınız, kadınları sadece eşiniz değil eşitiniz olarak görünüz, arılarla arılın, durularla durulun, elinize, belinize, dilinize sahip olun çağrısı o kadar muhteşem bir davettir ki elbette bu davet halklarca hoş karşılanmış. Yunus Emre gibi, Tapduk gibi, Kul Himmet gibi, Pir Sultan gibi Anadolu azizlerini, aşıklarını, erenlerini meydana çıkarmıştır. Bugün Anadolu'nun neredeyse her ilinde bu sebeple bir dede, babaya ya da derviş türbesine rastlanılır ve burada yaşayanlar Sunni olsun, Alevi olsun o erenleri ziyaret ederler. Yani evet, Aleviler Anadolu erenleri Müslümandır ve Anadolu'nun aşk ve hoşgörü bakış açısı onlarla yaygınlaşmıştır. Birisi bize neden siz Müslüman değilsiniz diyorlar dedi. Bunun iki sebebi var. İlki, Müslümanların okumadan ya kulaktan ya da kuldan duyduğunu hak sanması. Öyle ki artık bu fitne öyle bir kıvam almış ki birbirlerine iftira atmaktan keyif alıyorlar. Bir diğeri ise Alevi ve Mevleviliğin Anadolu'nun ilk tarikatları olması ve değerlerinin çok muhkem olması. Bu sebeple Anadolu Aleviliği ve Mevlevilik dışarıdan beslenen, para alıp halkı kin, nefret ve ayrıştırmaya götüren şahıslarca yok edilmeye çalışılıyor.
Mevlana eşcinseldi diyerek, Alevileri Alevi haricinde tüm dinlere yakın göstererek, menşei yurt dışı olan kitaplar ve araştırmalar piyasaya sürülerek ve basımından günler geçmeden her yere yayılarak bu fikir aşılanmaya çalışılıyor. Bir ülkenin iki zıt kesimi bir konuda ortak bir karalama yaptığında şüphe edin. Birbirine bu kadar zıt fikirler nasıl bu konuda böylesine hemfikirler diye düşünün. Şimdi gelelim en merak edilen konuya: namaz ve oruç. Arkadaşlar öncelikle şunu unutmayın ki Sünni mezheplerden olan kardeşlerimden bu soruları hep duyuyorum ama ilginç bir şekilde bu soruların çoğu namazı terk eden gençlerden oluyor. Alevilikte namaz bir kulun Allah ile olduğunun derkinde olduğu her andır. Ya Allah demek bir zikri namazdır. Bismillah deyip çalışmak, kazanmak kesbi namazdır. Elini yüzünü yıkarken dua etmek bir namazdır. Allah'ı yad etmek namazdır. Allah'ın sevgisinden sohbet etmek bir namazdır. Cemde bir araya gelip halka biçiminde oturup dua etmek, methiyeler ve virtler etmek bir halka namazıdır ve daha niceleri. Ancak beş vakit namaz kılan Anadolu'da Aleviler yok mu? Elbette var. on iki imama tabi olan, Aleviliğin farklı itikadi sistemlerine sahip mezhepler ve sürekli, süreklerde beş vakit namaz kılanlar da var elbette. Ancak biz insanın namazdan önce namaz kılmayı öğrenmesi gerektiğini söyleriz. Başın eğilip secdeye vardığında değil, her an gönülden ve içtenlikle hakkı anarak secdede ve teslimiyette olsun. Ee, sevgi ve aşkın olmadığı bir dilde hak nerededir? Nasıl bir hırsızın e, namaz kılması bize acayip geliyorsa bu da böyle bir durum. Müminin yaşamı namazdır. Kılmasını bilirse. Pir Sultan Abdal Balkan Semahı'nda şöyle der. Günde beş vakit namazı kıldım diyen yalan söyler. Bir gün kılan bir gün kılmaz. Bir gün sıdkı gönülle Bismillah, her gün günah ile estağfurullah olmaz. Bu da benden bir görüş olsun. Oruç ise başka bir konu. Alevilerde yanlış anlaşılan bir konu var ve bu çok yaygın. Ramazan'ın orucu aslında ihtilaflı bir konu değildir. Aslında üç gün tutulması pirlerimizin Hazreti Ali'nin bir ayın başında, ortasında ve sonunda oruç tutan tüm, e, tüm o ay boyunca oruç tutmuş gibidir buyurması üzerine oruç tutmakta zorlananlara bunu buyurmalarıdır. İmkanı olanlar tüm ay oruç tutabilir ve gerek sağlık gerek maneviyat olarak bu aydan istifade edebilir. Hiçbir sakıncası da yoktur. Böyle bir şey yok diyenlerin kaynağı da yoktur arkadaşlar.
Hızır orucu İnsan suresince tutulan bir oruç. Peygamberimizin gözlerinin nuru ve ömrünün meyvesi Hazreti Hasan ve Hüseyin hastalandılar. Bunun üzerine Resul-i Ekrem buyurdu: Fatıma, sen ve Ali üç gün oruç tutun. Hazreti Ali bir miktar borç alarak bir küp buğday satın aldı. Hazreti Fatıma taş değirmende öğüttü, un eyledi. Gün tamam oldu, iftar vakti geldi. Sofrada ekmek ve su var idi. Oruç açılacağı vakit bir yetim kapıya geldi ve dedi ki: Ya Ehl-i Beyt, ben kapınıza sığındım, yetimim, yiyecek bir şeyim yok. Siz peygamber ailesisiniz, bana hak için yardım edin. Bu feryadı işiten Ana Fatıma ve yetimlerin babası Şah-ı Merdan sonradan tüm ekme-, e, sofradan tüm ekmekleri cem etti ve o yetime verdi. İkinci gün tam iftar edecekken bir esir geldi ve onlara yakardı. Bunun üzerine Ana Fatıma ve Şah-ı Merdan Ali tüm ekmekleri o esire verdi ve suyla iftar etti. Üçüncü gün ise bir miskin geldi ve yine olay böyle tamam oldu. Bunun üzerine İnsan suresi nazil oldu. Aleviler bu sebeple üç gün oruç tutar, lakin hikmet-i ilahidendir. Ehl-i Beyt'in ikramı olarak yiyecekleri yer, ancak onların iftar ettiği saf sudan içmezler. Kapıya sığınan kişilerin don değiştirip gelen Hızır olduğuna inanılır ve üç gün nasip ve kısmet e, için e, rüya görme arzusuyla üçüncü günde, üç gün değil, üçüncü günde nasip ve kısmet için rüya görmek üzere yatılır. Mah-ı Muharrem'de tutulan ise aslında oruç değil matemdir. Peygamberin gözünün nuru İmam Hüseyin ve ailesi şehit edildi. O gün İslam dini için diriliş günüydü. Çünkü Kur'an'daki lanetli ağaç ve peygamberin minberindeki maymunlar gözler önündeydi artık. Resul-i Ekrem'in evlatları ise şehadetle mızrak ucunda. Zulmet ve ışık birbirinden o gün ayrıldılar. Bu zulme karşı dünyadaki tüm Aleviler çeşitli şekillerde yas ve matem tutarak Yezid ve taraftarlarının arzuladığı İmam Hüseyin'in Kerbela çağrısını silme niyetini bu yaranın tazeliğini koruyarak haykırdılar. Çoğumuzun dede ve nineleri mah-ı matemde aynaları ters çevirir, sakallarını ve saçlarını tıraş etmez, su içmez, ağzı yemek kokutacak gıdaları yemez ve rahat yataklarını terk ederek hasır ya da zeminde yatarlardı. Çünkü bizler için onlar öyle kıymetlidir. Ana Fatıma'nın ciğerpareleri, cennet gençlerinin efendileridirler. Birinci bölümü burada tamamlayalım. Çok yakında diğer soruları da yanıtlayalım.
Akşamlar hayır ola, hayırlar feth ola, şerler def ola, münkir ve münafıklar berbat ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, yüz yirmi dört bin enbiyaullah'ın hayır, himmet ve şefaatleri cemi cümle arı kalplerin üzerinde hazır ve nazır ola. Karınca kararınca biz de öğrendiğimizce sürçülisan ettiysek kusurumuz affola. Hak Muhammed Ali'den dost bildiğimizce sürçülisan ettiysek kusurumuz affola. Hü erenler hü.